üç tane bumerang getirdim test için. Bunları test ediyorum. Bu sürekli uçan formuydu zaten. Bu da bir kısası. Bu da güzel uçmaya başladı. Ama en çok hoşuma giden bu oldu. Acele yapmama rağmen üç kollu kısa dönüş yapıyor ama çok da keyif veriyor. Kırılması zor olacak bir bumerang. Kameramanım olmadığı için mecburen kendim çekeceğim. Attığım noktaya güzel geliyor. Ve kırılması da ah, zor bir bumerang oldu. Güzel tutacak bir form. Tam noktaya geliyor. Bir dahaki sefere tripodla yaptığım zaman daha güzel bir çekim yaparım. Boyayınca daha da güzel olur. Havada görünüşü tek elle yakalaması da zor oluyor ama her attığımda geliyor. Güzel bir, bir bumerang oldu. Boyayınca çok güzel olacak.